Ülkemiz konum itibariyle birçok afete maruz kalmaktadır. Bu durum afet yönetim sürecinin başarılı bir şekilde sürdürülmesine yönelik politikalara büyük önem vermemiz gerektiğini bize anlatıyor.
Ülkemizin bulunduğu coğrafi ve stratejik konuma ilişkin olarak afetlere yönelik eğitim büyük önem taşımaktadır. Yurttaşları deprem, yangın, sel gibi afetlere yönelik bilinçlendirme ve farkındalık kazandırmanın bir kamu görevi olduğunun bilinci ve sorumluluğuyla bu kitap hazırlanmıştır. Bu kapsamda kitapta afet, güvenlik ve iletişim stratejileri günümüz teknolojileri dikkate alınarak ele alınmış, kitapta afetlere yönelik durum tespiti ve çözüm önerileri sunulmuştur. İletişimi yönetmek, yaşamı yönetmektir. Kitabın vatanımıza ve milletimize fayda getirerek topluma farkındalık kazandırmasını umuyor, ülkemizin afetlere karşı daha dirençli bir toplum yapısına kavuşmasını temenni ediyorum.